Bugün Montaigne'in bir sözüyle başlamak istiyorum. Benim bütün çabam kimseye muhtaç olmadan yaşamaktır. İnsanlar hiçbir şeyimi almazlarsa bana çok şey vermiş olurlar. Hiçbir kötülük etmezlerse yeterince iyilik etmiş olurlar. Bu söz kulağa basit geliyor olabilir. Ama aslında hayatın en temel gerçeklerinden birini içinde taşıyor. Çoğu zaman biz başkalarından büyük iyilikler, fedakarlıklar, hatta mucizeler bekleriz. Oysa bazen en büyük iyilik sadece zarar vermemektir. Düşünün, trafikte birinin önünüze geçmemesi, iş yerinde hakkınızda kötü konuşulmaması veya evin içinde huzurunuza dokunulmaması. Bunların hepsi aslında birer iyiliktir. Çünkü hayatı zorlaştırmak yerine olduğu gibi bırakırlar. Montaigne'in söylediği gibi, insanın en büyük çabası kimseye muhtaç olmadan yaşamaktır. Çünkü muhtaç oldukça kırılırsınız. Bağımlı oldukça beklentiye girersiniz. Ama bağımsız olduğunuzda güçlenirsiniz. Aslında dışarıdan gelen iyilikler bir gibidir. Ama kötülük görmemek, işte o zaten yeter. İnsanın beklentilerini azalttıkça nasıl güçlendiğini, hayata karşı nasıl sağlam durduğunu görebilirsiniz. Bu yüzden belki de gerçek iyilik, iyilik yapmak değil, kötülük etmemektir. Sonunda şunu anlıyoruz. Gerçek güç, başkalarının bize iyilik yapmasına ihtiyaç duymamakta gizlidir. Yeter ki zarar vermesinler. Geriye kalanını da biz kendi gücümüzle tamamlarız. Peki soruyorum, sizce daha büyük değer hangisinde? İyilik yapmakta mı? Yoksa kötülük etmemekte mi?